Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne haber, nasıl gidiyor? <laughs> Küçük tatlı mikrofonumla size kargo açılışı yapmaya geldim. Neden? Ney neden? Alışveriş yaptım işte, mal. Bakın şu an gözüküyor mu lan? 14 Kasım görüyor musunuz? Tarih 14 Kasım ve ben bunu 12 Kasım'da aldım. Dünyanın en hızlı alışverişi oldu diyebilirim. İnternetten sipariş ettiğim. Çünkü iki farklı yerden sipariş ettim. İkisini de aynı gün, aynı saatlerde sipariş ettim. 2 gün sonra şu an elimdeler. The hell. Çok hızlı bir alışveriş oldu gerçekten. Böyle olunca insanın daha da çok alası geliyor ama ben artık yılın son alışverişini yapmış bulunuyorum. Bir sonraki sene bir book buying ban yılına girmeyi planlıyorum. Bir ay önce falan bahsetmiştim videolarımdan birinde. Ben bu videoyu koyduktan sonra Melisa Tanrıkulu'nun kolektif bir şekilde yapabileceği bir şeye başladığını gördüm. Zaten Telegram grubundayım Melisa'nın. Orada onu görünce de dedim ki tamamdır, tam üstüne geldi. Ben de buraya katılayım. Bir yıl boyunca kitap almama challenge'ımı daha detaylı anlatacağım. Bir sonraki video gelecek. Şu anda elimde iki tane kargom var. Biri BKM kitaptan, biri kitap yurdundan. Şimdi açmaya başlayalım. Herhalde alıyordur sesimi güzel. Şöyle önce ikisiyle de bir foto çekinelim. Daha az çeşitli olanı açıyorum. Kitap yurdundan aldıklarımı yani. Gayet ağır bir kutuda geldi. Bu kutu için çok heyecanlıyım. Nereden açalım? Her türlü kapalı bir yerden açacağım. Dur. Woohoo! Tada! Oh, poşetlemişler bir de. Oh, çok iyi. Wow! Çok heyecanlı. Bu ne lan? Ya şu mikrofonu çıkaracağım ya. Üf. Pencereyi kapatayım daha iyi. Dışarıdan ses geliyor ya. Bunu duymayın diye şey yaptım ama hava şu an zaten gayet okey. Mikrofonu kapatıp pencereyi kapatıp geliyorum. Çık. Çıkar hemen. Totalde 2, 4, 6 tane kitabım var ama iki tanesi zaten küçücük Hobbit kitabı. Göreceksiniz şimdi. İki tane tatlı Supersonic Comics yayınlarından çıkan Dipnot 2 ve bugün başıma en kötü okumak istemiyorum. Tamam mı? Enerjiye inandığım için bu başlığı okumak istemiyorum ama şöyle iki tatlı kitabım. Bunların içinde klasik şöyle karikatürler var. Ben de Dipnot 1 ve Horti vardı. Bu ikisini de görünce almak istedim. Çok tatlılar çünkü. Şöyle bu da biraz kötüyü çağıran mal bir kitap ama yine de alıp okumak istedim. Renkleri ve tipleri çok tatlı. Güzel odaklıyor mu ben anlamıyorum ama neyse. Whatever. Daha sonra bir set aldım. 3 kitap 150 lira. Pegasus'tan çıkmış. Bu Pegasus'un ara ara yaptığı kampanyalar oluyor. Hatta oradan tanesi 50 liraya aldığım birkaç tane kitap olmuştu. Bunlar da yine tanesi 50 liraya denk geliyor ve üçlü set olarak aldım 150 lira. O da Anders de la Motte'den. İlk kitap Oyun, ikinci kitap Kaos, Ve üçüncü kitap Bluff. Sosyal medyaya takıntılı bir dünyada geçen bir kitap serisi. Vallahi merak ediyorum bakalım. Bayağı da kalın. Belki bunlara bir maraton çekebilirim. Bir çılgınlık yapıp. Yani pek sanmıyorum ama gerçekten çok merak ettiğim bir seriydi. Merak ettiğim bir seri değil daha doğrusu. Şimdi yalan olmasın. Sırf ucuz olduğu için aldım. Konusu da hoşuma gitti. Dedim bari alayım yani hazır. Ucuza bulmuşken. Böyle de ucuzcu bir insanım. Son kitabıma geliyorum bu kargodan. O da aşırı merak ediyordum. Bunu gerçekten bir süredir almak istiyordum. Fakat paraya kıyıp alamıyordum. O da Kronik Kitap'tan Göksel Göksoy'un yazdığı Pompei, bir Roma şehrinde yaşam ve ölüm. Aa, bakın içinde renkli renkli resimler de var, görüyor musunuz? Pompei şehrini, işte bu yanardağın dibinde olan şehrin hikayesini gerçekten merak ediyordum. Zaten hikayesini biliyorum az çok ama daha detaylı bir anlatım, Pompei şehrinin öncesi sonrasını da anlatan bir kitap istiyordum. Ve bu kitap tam da aslında aradığım niteliklere sahip bir kitap. Yorumlarına da baktım. Resmini ve güzel açıklanmış bir kitap olması, olayları güzel açıklayan bir kitap olması da beni cezbetti ve aldım. Tek pişman olduğum İstanbul Kitap Fuarı'na adam 9 Kasım'da imza gününe gelmiş yazan kişi ve ben 10 Kasım'da tekrar gittim. Şöyle bir sadece dolanmak için. Bileydim 9 Kasım'da gider imzalatırdım bu kitabı. Gerçi o zaman elimde yok. Gerçi oradan gidip alırdım. Daha bilmiyorum yani o birazcık sinirimi bozdu ama belki başka kitap fuarlarında Göksel Göksoy imzaya gelirse imzalatmaya giderim. Şimdi geldik BKM'ye. İçinde oldukça renkli şeylerimiz var. Göreceksiniz siz de. Woo! Burada da toplamda 8 tane kitap var. Alabilirsem inşallah. Woo! Bu kargo için de çok heyecanlıyım gerçekten. Artık böyle son kitaplarım da olduğu için birazcık hüzünlü bir şekilde başlıyorum göstermeye. Son kitaplarım değil de yani 2024 yılında alacağım son kitaplar olduğu için de birazcık hüzünlüyüm. Ama 2025'te hiçbir kitap almadan elimdekilerin hepsinin kıymetini bilerek, değerini bilerek okumak istiyorum. Boş yapma, geç ikinci kargoya. Bir önceki kargolarımda almak isteyip de sepete eklemeyi unuttuğum için alamadığım kitapla başlıyorum. Can Yayınlarından Edouard Louis'nin yazdığı Bir Kadının Kavgaları ve Dönüşümleri. İncecik, çıtırında bir kitap. Toplamda 80 sayfa, içinde yer yer resimler de gördüm. Bir tane gördük ya, şimdi asla görmeyiz. Burada yazarımız annesinin hayat hikayesini bize anlatıyor. Seneler boyunca yaşadığı işte dönüşümleri, içindeki kavgaları falan filan dinlediğimiz, okuduğumuz bir kitap. Aşırı merak ediyorum. Bunu aldığım gibi löp löp okurum diye düşünüyorum ama gerçi bunu ta Aralık'ta koyacağım için Kasım okumalarımda gözükmemesi gerektiği için Aralık'ta okurum. <laughs> Daha sonra B. B ne yapıyor? Aa, ana. Komik şeylerden çıkan Perfect Blue, Mükemmel Başkalaşım ve Rüyaysa Uyanayım kitapları. Kız ben bunları manga sanıyordum, değilmiş. Niye öyle? Manga olmadığını öğrenmek şu an beni üzdü. Allah, kitabı düşürdüm. Ben bunları manga diye aldıydım. Ne güzel okuyacaktım tatlı tatlı. Burada takıntılı bir hayranın peşine takılmasıyla şarkıcının yaşadığı işte şeyleri okuyoruz. Çok üzüldüm şu an böyle kitap olmasına bunun. Niye öyle oldu? 150 sayfa bu. İkinci kitap bu da. Diğer kitapla bağımsız sanırım. İçinde 3 farklı öykü varmış. Tatlış bir kitaba benziyor. Okurum artık, ne yapayım?
Daha sonra mangalardan seri toplamaya devam ediyorum. Topladığım serilerden biri de Slime olarak reenkarne olduğum zaman. Onun da 4 ve 5'ini aldım. Başlayayım bakalım. İlk 5'ini seversem kalanları da artık internetten ya da İngilizce bakacağım nasıl yapacağıma. Bayağı merak ediyorum gerçekten bu seriyi de. Tamamen adından böyle beni alan bir kitap zaten. Daha sonra biliyorsunuz Gizemli Benedict muhabbetimizi. Aa, şurası parçalanmış geldi birazcık. Aa, Allah belanı vermeye. Neyse bunu çok oynamayayım. Hiç vallahi geri vermekle uğraşamayacağım. Gizemli Benedik Derneği Mahkumun İkilemi. Bu da 3. kitabımızla birlikte serimizi tamamladık. Artık buna bir maraton çekerim diye umuyorum. Zaten çocuk kitaplarına bayılırım biliyorsunuz ki. <laughs> Ya tek sıkıntı yani sen çocuk kitabısın abi. Birazcık resim koyar insan yani. Resimsiz çocuk kitabı mı olur? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Sabır ki. Ay çok tatlı bir kütüphane yaratıyorum kendime burada. Gerçekten şükürlerce çok mutluyum elimdeki kitaplardan. Hepsine böyle vakit ayırıp mis gibi okumak için kendimi tutamıyorum. Sabırsızlanıyorum aşırı. Dikkatim bile dağılıyor bazen gün ortasında. Odam dağılıyor. Diyorum ki yani keşke kitap okusam şu an falan filan olduğum oluyor. Gerçekten. Neyse. Resimsiz çocuk kitaplarının iğrençliğinden de bahsetmişken Saftirik Greg'den bahsetmemek olmaz. Resimli çocuk kitaplarının alası yani. Şöyle. 19. kitabıyla Saftirik Greg'in günlüğü olanlar oldu. Ben zaten biliyorsunuz Saftirik Greg'i takip ediyorum. Her çıkan kitabını da alıyorum. 19. kitaba kadar gelmişiz maşallah. Her sene bir tane çıkardığını düşünürsek 19 yıldır, abartma 19 yıldır değil de ilk kitaplarını falan ne zaman aldık biz ya? 2010 sonrası diye düşünürsek 14 yılda 19 kitap falan düşünün. Eğlenceli bir seri. Bunu da okumak için sabırsızlanıyorum. Yani bütün eski Saftirik Greg'leri getirmek isterdim ama kardeşim de okuduğu için o kitapları maalesef onları getiremiyorum. Üzücü. O yüzden bunu da okuyup muhtemelen kardeşime götüreceğim. Saftirik Greg'siz kütüphanem olacak ama olsun artık, ne yapalım. Ve son olarak bunu da okuyorum kanalının Ekim ayında mı Kasım ayında mı ne okudum şeyinde gördüm. Ekim ayındadır muhtemelen. Ah bu sevda Türk Edebiyatı'nda öteki yüzyıllık öyküleri 1872-1928 arasında geçen LGBT topluluklarına dair bir şeyler anlatan bir kitap. Öykü kitabı sanırım. Farklı yazarların öykülerinin derlemesi. Bu kitap anladığım kadarıyla şöyle. Wow. Diğerlerinde var mı acaba? Onu da bir bakayım hemen. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar kitap alışverişim. Toplamda 14 kitapla 2024 yılının son alışverişini de yapmış bulunuyoruz. Yıl boyunca ne kadar harcadığımı ve kaç kitap aldığıma dair İstatistiksel bir videoda gelecek. O videoda da aynı şekilde book buying ban, yani bir yıl boyunca kitap almama challenge'ından da detaylı bahsedeceğim. Gerçekten çok eğlenerek çektiğim videolar oluyor bu kargo videoları ama artık bir sene boyunca muhtemelen kargo videosu gelmeyecek. Sırf onun için beni takip ediyorsanız kusura bakmayın. Kargo videolarıyla artık daha da fazla böyle tüketim topluluğuna hizmet etmek de istemiyorum aynı şekilde. Kitap almak gerçekten çok güzel fakat buna kendim için de bir dur demem lazım. Çünkü bu yıl içinde çok fazla para harcadım kitaplara. Hani bana bir manevi doyumsal dışında getirisi de olmadığı için birazcık da beni zorladı bütçe olarak. O yüzden bir sonraki seneyi olabildiğince farklı bütçeleri de göz önünde bulundurarak kitap harcamalarından çekeceğim. Mal bir cümle oldu ama anladınız siz ne dediğimi. Elimde var olan kitaplarla birlikte zaten size güzel videolar çekmek istiyorum. Aldığım bütün mangaların maratonunu çekmek istiyorum. Maraton çekebileceğim incelikte olan kitaplara vesaire de çekmek istiyorum. Bu şekilde bir yıl bekliyor bizi. Umarım sırf kargo için geldiyseniz de diğer içeriklerimi beğenip kalırsınız. Oh, kargo isterseniz de bir sene sonra gelin. Ne diyeyim? Şu anlık artık bu kanalda tüketim çılgınlığına kapılmayan bir Ayça göreceksiniz. Neyse, büyük konuşma Ayça. Bir ay sonra kitap alışverişiyle yine gelirsen çakarım ağzına. Sakın almıyorsun. Tamam mı? Böyle kendime de kızdıktan sonra videoyu kapatabilirim. Yine 30 saat konuştum. Kitaplarımla bir fotoğraf çekelim. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Kapakların renkleriyle göz olacak bir dakika. Hadi bakalım buralardan güzel kapak resimleri çıkarıver gari Ayça'cığım. Oy. Bu şekilde umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kitapları da beğenmişsinizdir umarım. Hangilerini detaylı incelememi istersiniz? Bana mutlaka yazın. Mesela Pompei. Pompei şehriyle ilgili bir şeyler okuduğumda paylaşmamı isterseniz yazın. Mangalarla ilgili maraton yapmamı isterseniz. Çocuk kitaplarıyla ilgili de yine maraton yapacağım. Bir sürü şey bekliyor bizi arkadaşlar. Bir sonraki yıl için de çok heyecanlıyım o yüzden. Zaten son birkaç video kaldı yeni yıla girmeye. Umarım yeni yılda daha çok kitap okuruz diye umuyorum. Özellikle kendim için çok daha fazla okumayı istiyorum. Düşünüyorum. Neyse, okuma hedefleri bilmem neler başka videoda, onu gelecek yakında. Gidiyorum ben. Videoyu beğenip yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı bir zahmet unutmayın yani. Bunu da ben söylemeyeyim. Whatever. Hadi bye.